Merhaba arkadaşlar. Bu videoda daha önce başladığımız ana sayfalara devam edeceğiz. Ana sayfalara, kalıp sayfalarına devam edeceğiz. Daha önceki videoda A B C şablonlarını uygulamıştık. Bunları bir görelim. Şöyle dikkat ederseniz bir, iki, üçüncü sayfalarda. Şöyle şablonları şuradan da görebiliriz. Ana sayfaları düzenle dediğimizde de burada şablonlarımız gözüküyor arkadaşlar. Kalıp sayfası olarak da söyleyebiliriz bunları. Şimdiki yapacağımız işlem şu. Şöyle bir bakalım. Şurada iki farklı uygulama var. Bunlar üzerinden göstermek istiyorum. Bu kitapta dikkat ederseniz ünite e, iç sayfalarda ünite başlığı, sol sayfada ünite başlığı, onun sağında sayfa numarası ve altında bir mavi çizgi. Sağ sayfada da solda bir sayfa numarası, kitabın başlığı, kitap başlığı buradaki ve altında bir çizgi şeklinde bir şablon var. Şimdi biz iç sayfalara da bir e, uygulama yapabiliyoruz. Uygul kalıp sayfası oluşturabiliyoruz. Bazı kitaplarda olur. İşte bir, bir sayfada üst sayfa üst kısımda sayfa numarası yazar, bir sayfada alt kısımda yazar ya da birinde bir sayfada üstünde bilgi vardır, diğerinde bilgi yoktur şeklinde tasarımlar olabiliyor. Ee, bunu uygulamak istediğimizde şöyle bir uygulamaya çalışalım. Geliyoruz, yeni bir kalıp sayfası oluşturuyoruz. Sayfa tasarımı, ana sayfaları düzenle. Şimdi bu kalıp, diğer kalıp sayfalarında biz tekli kalıp sayfası oluşturduk. Yine bir ana sayfa ekliyoruz. Ç diye ekliyor. Bu iç sayfalar diyelim bunun açıklamasına. Yalnız bu ikili ana sayfa formatında. Tamam dedik. Ç'yi oluşturdu bize. Şimdi ana sayfa kalıp tasarımındayız şu an. Etrafımızın sarı olmasından belli bu. Şöyle bir çizgimizi oluşturalım. Çizgiyi çizerken Shift tuşuna basılı tutarsanız çizginizi düzgün çizecektir. Düzgün bir hizayla çizecektir. Şöyle kalınlığını artıralım biraz. Rengini değiştirelim. Bunun aynısını sağ sayfaya da kopyala yapıştır yaptım. Sağ sayfaya da alalım. Evet. Şimdi üst kısmına, üst bilgi alt bilgi göster kısmına da şöyle tıkladığımız zaman buraya kitabın adını ve başlığınızı, başlığımızı yazacağız. Ee, ünitemizin ismi neydi? Duygular, tutumlar ve iş tatmini. Duygular. Ünite dört diyelim. Ünite dört. Duygular, Tutumlar ve iş tatmini şeklinde. Ee, dilerseniz ileri alabilirsiniz. Tab tuşuna basarak şöyle. Sona doğru da sayfa numarası vardı. Şurada sayfa numarası ekle butonumuz var. Tıkladık. Kare şeklinde yazıyor dikkat ederseniz arkadaşlar. Oraya her sayfaya özgü numarayı otomatik getirecektir. Şöyle gelelim. Şu kısma da kitabın adı örgüt. Buraya öncelikle pardon sayfa numarasını ekliyoruz. Bir boşluk örgütsel davranış. Bir boşluk dediğim tab tuşuyla gittiğim için bu kadar boşluk bıraktım. Boşluk çubuğuna basarsanız daha az gidecektir. Ee, şeklinde tasarımımızı yaptık. Şimdi bakalım bunlar uygulandı mı? Hayır, uygulanmadı tabii ki. Ne yapmamız gerekiyor? Sağ tıkla ana sayfalar Ç'yi uygula. Gördüğünüz gibi Ç'yi uygulamış oldu. Diğerlerine de uygulamak istiyorsanız Shift ile seçin. Ç'yi uygulayın. Şöyle on iki, on üç, on dörde de yine aynı şekilde uyguluyorum arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde kalıp sayfalarında, iç ikili kalıp sayfalarında uygulamış oluyorsunuz arkadaşlar. Oldukça kullanışlı güzel özellikler. Bunları kesinlikle elektronik içerik tasarımında tercih etmek lazım. Çünkü bizim gerçekten zaman kazanmamıza neden oluyor. Burada şunu da göstermek istiyorum. Farklı uygulamalar da var. Ee, şurada bir kitap daha örneğimiz var. Şöyle misal çizimler yapılmış. İşte güzel e, şekiller çizilmiş. Bu şekillere baktığımızda soldaki sayfada sağda gözüküyor. Sağdaki sayfada da sol kısmında gözüküyor. Biraz sayfalar arasında simetrik olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bunu yapmak istiyorsunuz. Misal çocuk kitabı için ana sayfaları düzenle. Yeni bir tane oluşturalım. İkili. Şöyle gelelim burada şekil çizelim. Ekle şekiller. Şöyle bir iki tane şekil çizmek istiyorum. Şöyle sayfanın dışına taşması sorun değil. Ee, çıktı aldığınızda hatta daha doğal gözükebilir. Şöyle bunun kenarlıklarını kaldıralım. Ana hat yok şeklinde. Bunun bir de kopyasını oluşturuyorum. Şöyle rengini de değiştirelim. Şöyle ona benzetmeye çalışıyorum birazcık da. Ee, daha sonrasında bunu üsttekinin şöyle saydamlığını artıralım biraz. Şurada saydamlık. Şöyle evet. Saydamlık oluşturduk biraz. Şöyle alttakine de bir miktar saydamlık verebilirim.
Bu artık sizin tasarım kabiliyetinize kalmış arkadaşlar. Ne kadar iyi tasarlarsanız o kadar güzel sonuçlar çıkacaktır. Şöyle bunu kopyaladım. Geldim şu kısma. Hatta bunun simetriğini alalım. Şöyle simetri olmuş oldu böylelikle. Ters çevirdim tamamen. Şöyle alt kısımda diyelim ki sayfa numarası ekleyeceksiniz. Şöyle yıldızın içerisinde ekledik. Çocuk kitabı yapıyoruz yani. O yüzden şöyle bir yıldız ekledik. Diğerinde de yıldızı getirdik. Bu köşeye ekledik. Ee, içerisine sağ tıkladım, metin ekle dedim. Ve ana sayfa bölümünden sayfa numarası ekle şeklinde söyledim. Bunu büyütebilirim birazcık da. Metin kutusunu biçimlendir. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi büyüttük arkadaşlar. Şöyle ortalamasını sağlayabiliyor muyuz acaba? Azıcık daha büyütelim. Sayfa numarası net gözüksün. Evet, şu şekilde oldu. Şunu şöyle kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım bakalım. Evet, şöyle de bu sayfada oldu. Bakalım nasıl gözükecek. Bir sayfaya uygulamaya çalışalım. Şöyle üç, dört, beş uygulayalım. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde gözükecektir arkadaşlar. Tamam. Yani kalıp sayfasını tasarlamak tamamen size kalmış. Burada ekstra bir bilgi olarak şunu söyleyebiliriz. Ee, misal şunun bir kalıbın üzerine kalıp tasarlamak istediğinizde, bir kalıbın üzerine kalıp tasarlamak istediğinizde şunu yapabilirsiniz. Sayfa tasarımı, ana sayfalar, ana sayfalar düzenle. Diyelim ki şu Ç'ni çoğaltacağız. Çoğalt E diye yeni ikili kalıp diyelim. İkili kalıp. Şimdi buraya Ç'yi kopyalamış oldunuz. Ç'nin üzerine yeni bir şeyler eklerseniz, şöyle şunu ekliyorum. Şöyle çok önemli değil. Şöyle rastgele çiziyorum arkadaşlar. Çok mühim değil. Şurada diyelim ki E kalıbı. Ee, ana sayfa, ana sayfayı kapat dedik. Buraya şu an hangi kalıp uygulanmış? Ç kalıbı. E'yi tıklayalım. Buna sadece Ç'nin üzerine E gelmiş gibi olur. Böylelikle ikili kalıp da oluşturmuş olursunuz arkadaşlar. Kalıp sayfalarını e, kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bu bizim iş yükümüzü ciddi manada azaltıyor. Oluşturduğunuz bir kalıp sayfasını beğenmediniz, sil diyebilirsiniz. Sil dediğimizde de kalıp sayfalarını kaldıracaktır arkadaşlar. Çok kullanışlı, çok güzel, çok e, faydalı bir özellik. Bunun benzer bir özelliğini de InDesign programında da göstermeye çalışacağım arkadaşlar sizlere. InDesign'daki birazcık daha gelişmiş bir şekilde e, dir diyebilirim arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.